Büyük pasaj diyorlar. Ne o?
Çağan şekerleri.
Aa, Çağan şekerleri. Şimdi bunlar ne diyorsun? Kaçak mı diyorsun?
Yani.
Mesela burada Hislon diye Swiss Watch. Evet, onlar yazıyor ama.
Tissot var.
Ne bu? Hiç anlamam ben saatten.
Tissot var. Versace var.
Versace mi var? Ulan Versace değildir oğlum o ya.
Bilemiyorum artık.
Abartmayalım yani.
İşlemeli işlemeli ama.
Yani değildir ya.
Gucci var istersen.
Hani güzel beğendim desen anlayacağım da Gucci deyince yemiyorlar. Mesela bu saat değildir yani, anladın mı?
Yok. Bu biraz şey duruyor.
O değildir abi. Abi nokta atışı yapalım. Elektroniğe gidelim. Öteki pasaja gidiyoruz. Karıştırdık. Yalnız bir şey söyleyeyim bak, şu kömürlerden her yerde arıyorum.
Şu mükemmel ama.
Burada karşıma çıkacağını düşünmezdim yani.
Ne ki bu?
Abi bu var ya.
Mangal kömürü ama çok iyi yanıyor. Bunun közü mükemmel.
Bu var ya, bundan 3 tane koy. Bütün gün et pişirirsin.
Aynen.
Vallahi billahi. İşte bak boş mesela. Kaç para acaba? Almam gerekiyor çünkü. Şunu almam gerekiyor. Parfüm diyor abi. Ne o?
Saç elbise.
Niye yasaklı?
Aman abimizde.
Affedecek mi? Şu mu yasaklı diyorsun?
Fiyatları kampanyada.
Vay be. Satmıyor ha.
Onlar iyisi bulamaz.
Bunu parça edip oraya sürüyorsunuz, 10 dakika sonra yıkanıyorsunuz.
Ya şey mi? Hani direkt bunu sürün. Islatma falan herhangi bir işlemi yok.
Yani leke olan yeri ıslatıyorsunuz.
Islat.
Leke olan yeri nemlendiriyorum.
Nemlendiriyorsun.
Sonra bunu sürüyorum.
Sonra şunu böyle parçalayıp avucun içine koyuyorsun.
Ha, toz haline getiriyorum.
Onu toz haline getirdiğin zaman leke olan yerlere sürüyorsun.
Şöyle.
10 dakika sonra
Allah Allah.
Sedef için işe yarayabilir mi?
kim dese yalan olur.
Ha, ne derse.
Öyle şey mi olur?
Ne?
Dünya istediğin zaman Küba'dan getireceksin. Dünyanın en kaliteli doktorlar ve şeyler oradan yetişiyor. Hepsi yalandır.
Tamam, anlamadım.
Yani bu sedef değil.
Ha, sedef değil diyorsun.
Bu sadece leke gidericidir.
Ha. Sadece leke gideriyor. Peki bir şey...
Şu da 40 liradır. Şunun tanesi 5 liradır.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Siz bayağı uzmansınız. Bu doğal taş mı?
Doğal.
Buradan siz topluyorsunuz yani.
Burada değil, yok.
Ha, İran'dan geliyor.
İran'dan geliyor. İran'dan.
Vay be.
Oranın bir şeysi var. Sıcaklık bir yeri vardır.
Ha, oradan çıkıyor.
Şu anda sıcaklık orada 42 derecedir.
Eyvallah abi, teşekkürler.
Bir şey ikram edeyim.
Abi çok sağ ol ya. Allah razı olsun.
Yok, sağ olun.
Valla.
Sağ olun, geziyoruz.
Hayırlı işleriniz olsun abi.
Hoş geldiniz.
Acelemiz var.
Çok memnun oldum.
Ne acayip şey ya.
Değil mi? Oradan bir gelsin.
Bence oldu.
Ya şunu kampanyalı fiyat
Ya hayır, sen takmamalısın. Ne kadar?
380.
Çok önemli.
Ya sorması ayıp şimdi, ben kusura bakma, ilk defa geliyoruz, ilk defa tanışıyoruz.
İkisinden de.
Orijinal.
Evet bak direkt.
Ahmet bu.
Hayatım yuvarlak gözlük olmuyor sana.
O zaman onu ben alacağım elindekini.
Var var, iki tane var merak etme.
Olabilir, olabilir böyle şey.
Ne jeneratör?
Girdi girecek devreye.
Yok, dinlenme. Ne?
Hazır elektrik gitmiş falan. <laughs> Şaka yapıyorum abi bu.
Adam da gitti ya.
<laughs> Adam da sen al bunu, al al. <laughs> Allah geldi.
He.
<laughs> Bunlar 5 lira.
Ha bak bu.
Şu an ne kadar burada?
750.
600, 700.
600-700.
Acaba gidebiliriz. Bay bay.
Beni korkutuyorsunuz.
Dolar. Dolar kuruna göre.
Şu sadece şu var ya, şu kampanyalı.
Çok affedersin, gerçekten orijinal.
Gerçek.
Normalde 5 lira olan şeyi sen burada bize 700 liraya mı satıyorsun?
Ki o işin kâr marjı yüksektir. Bayı 1000 lira alır, 5000 lira satar. Kimse bir şey demez.
Yani Rolex'ler için söylemiyor ama.
Onu anladım. Bu üçünü kastettiler mesela.
Yok yok.
Horse, gece, Empoli.
Şu. Bak şu kutuda var ya, şu hariç hepsi orijinaldir. Kutu komple orijinaldir. Biz orijinalse orijinal, değilse değil diyoruz zaten.
Vay arkadaş. Yok abi estağfurullah, ben de abi de söyledi.
Yok yok.
Dürüstlüğünüze inanıyorum, bir şeyimiz yok. Tam benim tarzım değil mi?
Evet.
Çılgın çocuk Ahmet. Söyle.
Nerede?
Vallahi bana da öyle geliyor. Siyahtan iyidir yani.
Yüzüne falan da yakıştı saçına.
Mağara ne tarafta?
Vallahi yakıştı. Bir ben takabilir miyim?
Mağara ne tarafta?
Ray-Ban Ferrari mi?
Evet.
Vay arkadaş.
Aa, ben ondan alacaktım bak.
Fiyatıydı burada.
Bu ne kadar ki?
410 lira.
Kaç bu?
Bize aynı 380 lira.
Evet, Serap'a görüyoruz.
Aa.
Bak çok güzel.
Biz bir tane mi alacağız peki?
Mesela biz ortak alamıyoruz. Biz olmuyor.
Bir tane.
İki tane al.
Tabi birini sen kendin al o zaman.
Ben bunu da beğendim.
Değiştire değiştire döndürürüz. Döndüre döndüre birbirine çarptırırız.
Ama bu daha güzel.
O zaman gel bakayım yanıma
Ama
Hangisiyle değişik
bakayım.
o onu
kullanırsınız.
Gel bakayım yanıma bir dakika o zaman.
beğendi ya.
Tak da gel bakayım.
Benim gözlüğüm yok.
Suyu da.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bayağı bir kağıtlık olmaya doğru gidiyorsun.
Yok.
Ama dememiş miydim?
Nasıl yok? Demişti. <laughs> Demişti. Her girdiğimizde bir kağıtlık oluyoruz demişti.
Ya şu gözlük çok yakıştı.
Bu ne kadar?
Aynı 380 lira.
Bir daha sormayacağım. Hepsi 380 galiba.
Tabii tabii.
Vallahi.
Sops.
Bu ayıp sorusu Rolex mi?
Evet.
Kaç tane?
Ama çakma.
Tabii hepsi
Cebim.
He?
6 tane.
A kalite ama.
Ama çakma.
Evet.
Ya soruyorum canım.
Çakma tabii canım.
Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şaka şaka. <laughs>
Ağrı'nın nadide ilçelerinden biri olan Doğu Beyazıt'ta İshak Paşa Sarayı'na geldik. 1784'te Çıldıroğulları'ndan İshak Paşa tarafından yaptırılmış. 115'e 50 metre boyutunda 3600 metrekareydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. 3 katlı olarak planlanmış ama zamanla yıkılmış. Böyle gözü yoran detayları da var tavanlarda ama onun dışında mimari açıdan bizde Osmanlı'dan kalan en önemli yerlerden biri ve ilk kalorifer sisteminin ilk yapıldığı saray İshak Paşa Sarayı olarak geçiyor. Gördüğünüz bir tane türbe var. Bu türbenin aslında İshak Paşa'ya ait olduğu düşünülüyor. Çünkü İshak Paşa'nın ölüm tarihiyle benzer zamanlarda inşa edilmiş. Sekizgen ve avludan girdiğinizde divan odasının yan tarafında, kütüphane divan odasının yan tarafında bir türbe bulunuyor. Burası divan salonu, yani yabancı gelen konukların burada ağırlandığı söyleniyor. Bunun arka tarafında cumbalı bir oda var. Cumbalı oda aslında manzara olarak görmüşsünüzdür. İşte insan heykeli, aslan heykeli vesaire gibi cumbanın uç kısmında heykeller var. Ahşaptan yapılmış heykeller. Bunun dışında burada kütüphane var. Şimdi muayyede salonunun aslında bu görevlilerin durduğu bölümdeki kısmından inceliyoruz. Karşı tarafta aslında dikdörtgen olan kısımlarda aynaların olduğu ve bu aynaların aşağıya doğru eğimli yemek masasını görebilecek şekilde olduğu söylendi. Ve aşağıda yemekleri gören görevliler yemeklerin bittiğini aynadan görüyorlar ve o şekilde de hizmetlerine devam edebiliyorlar.
Öyle tuvalet mi olur ya? Çok iyi. Manzaralı, işte anlayın artık.
Evet, gelelim iphone 13 Pro Max sinematik özelliğine. Baştan söyleyeyim, eğer hemen önceki görüntülerin ne ile çekildiğini merak ediyorsanız o görüntüler DJI Osmo ile çekildi. Ve yine isterseniz oraya dönüp bu görüntüleri karşılaştırabilir ve DJI Osmo hakkında fikir edinebilirsiniz. Ama şimdi iPhone 11 ve iPhone 13 arasında nasıl bir fark var dilerseniz ona bakalım. Aslında iPhone 12 ile kıyaslamak lazım. Ancak elimizde iPhone 11 var ve aslında inanıyorum ki iPhone 12'si olmayanların iPhone 11'leri var. Bu yüzden de bence en ideal kıyaslama bu iki telefon arasında yapılabilir. Temelde sinematik çekim modu hakkında 4 temel işlevinden bahsedeceğim. Sinematik çekim modu sizin de görebildiğiniz üzere böke etkisini oldukça başarılı bir şekilde veriyor. Gerçek bir kameranın böke etkisini çok iyi taklit edebiliyor. Taklit diyorum çünkü elbette bunu dijital olarak yapıyor. Optik bir böke ne yazık ki fiziksel olarak mümkün değil gibi görünüyor herhangi bir günümüzdeki telefonda. Ya da bu böke etkisini fiziksel olarak verebilen bir cep telefonu varsa benim bilmediğim, lütfen yorumlarda yazın. Bu görüntüleri, yani arka plan böke etkisini f2 değeri ile hazırladım. Ancak dilerseniz daha sonrasında, yani kaydınız bittikten sonra da bu değeri değiştirmeniz mümkün. Daha net bir alan derinliği için kaydın sonrasında F değerinin değiştirilmesi gerçekten çok ama çok önemli bir etki. Bu teknolojik açıdan çok önemli bir devrim. Elbette ki sonrasında böke etkisini nasıl değiştiriyorsak net bölgenin değişimini sağlayabiliriz. Eğer o an netliğin başka bir yerde olmasını istersek kayıt sonrasında bu şekilde ayarlayabiliriz. Örneğin arka planda bir kişinin yüzünü daha net hale getirmek isterseniz kayıt sonrasında da bunu gerçekleştirmeniz mümkün. Bir de renklerden bahsedelim. Renkler veya tonlardan. Bir iPhone 11 kullanıcısı olarak renklerin iPhone 13'te çok daha doğru olduğunu ve iPhone 11'in iPhone 13'e göre video çekerken en azından daha kontrast kaldığını, bu yüzden de iPhone 13'ün çok daha doğru renkler ürettiğini düşünüyorum. Z raporu alalım.
İshak Paşa Sarayı'nı gezdik. Bir güzel onun üzerindeki restoranda yemek yedik derken dedi Meteor Çukuru'na gelelim dedik. Meteor Çukuru Doğu Beyazıt'ın 30-35 kilometre ilerisinde İran sınırına 2 kilometre kala Gürbulak diye bir ilçesinde. Dünyanın ikinci büyük meteor çukuru olduğu söyleniyor. Askeri bölgede yer aldığı için biz meteor çukurunu gezemedik. O yüzden burada da size bir kapanış videosu çekelim dedik. Ağrı Dağı manzarası eşliğinde. Bence en görkemli şeylerden biri bu Ağrı Dağı manzarası. Bu bize yeterli diye düşünüyorum ve bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Haydi bay bay.